Ha, çektirdi mi röntgen?
Mesela tabii kolum kırılmıştı bir kere. Röntgen çektirdim.
Niye kırıldı 31 çekerken?
Kolum kırıldı. Bak abi var ya bak sana var ya sana. Seni var ya bugün vallahi billahi bak kızdırma beni bak. Bak vallahi sinirlendiriyorsun ya.
Saygısız! Büyüğüne el kol hareketi yapma.
Ne saygısız. O nasıl laf ya?
Senden 12 yaş büyüğüm ben.
12 yaş büyüksün ama konuştun.
Erken evlensem senin yaşta çocuğum vardı.
Konuştuğun kelimeye bak abi Allah rızası için ya. Ben öyle bir insan mıyım? Hep aynı şeyleri söylüyorsun.
Hadi.
Yok yok niye sivilce çıktı? Yok niye yüzün böyle? Olabilir. Ne yapayım? Oluyor işte. Dilini çıkartıyorsun. Ya abi bir kere de benimle konuşurken ciddi ol ya. Vallahi bak ya. Bir kere ciddi ol.
Tamam, neler yapıyorsun anlat.
Abi benim ne yaptığım belli değil mi? İlahi yayınları yapıyorum işte her gün burada. İlahi söylüyorum.
Gördüm arkadaşlar, gördüm. Ne yapayım şimdi? Ben yayınıma bakıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım yani?
Neyi?
Kocamdan gizli yayın yapıyorum, evet.
Neyi gördün? Neyi?
Ali. Ali. Duyuyor musun? Sesin gitti, sesin.
Sponsorlarimiz.
Gerizekalı. Zaten görüntün kötü. Sesin gittiği zaman tamamen bitti.
Abi
Şimdi düzel. Üstten biri mi aradı?
sesin geldi geldi. Sesin geliyor.
Üstten biri mi aradı?
Evet.
Kim aradı bu saatte?
Biri aradı.
Hayır olsun.
Instagram'dan aramışlar.
Bu saatte.
Evet.
Instagram'dan.
Evet evet.
Instagram'dan kim arıyor lan bu saatte? Kahpeler.
Erkek arıyor erkek.
Şerefsizler.
Erkek arıyor ya.
Şerefsiz. Erkek arıyor tabii. Bugün işi yok Ali. Bugün işe çıkmayacak. Aramayın.
Erkek arıyor abim. Erkek arıyor.
Tamam, bugün işe çıkmayacak Ali. Aramayın. Rahat bırakın.
Ben öğrenciyim abim, ne işi?
Bugün boş günü. Bugün off günü.
Ben öğrenciyim. İşe niye çıkayım?
Ha? Öğrenci o.
Kazanamadım ben istediğim yere.
Arkadaşlar koltuk altımı jiletle alıyorum. Jiletle alıyorum.
Onur abi.
Apış aramı da makineyle alıyorum.
Yayın bitince bak yayın bitince bak dinle.
Bir dakika kanka. Bir dakika ya.
Tamam hadi konuş.
Apış aramı makineyle alıyorum. Apış aramı makineyle, koltuk altımı jiletle alıyorum. Evet.
Böyle bir şey niye yayında söyledin sen onu anlamadım. Niye söyledin?
<laughs> Çok mantıklı bir soru sordun ama bütün yayın için bunu sorman lazımdı.
Bu normal bir şey değil abi. Bunu niye söylüyorsun?
Bu neydi kız? Bu neydi kız?
Onur abi. Onur abi.
Evet. Evet.
Şimdi bir tane ilahi söyleyeceğim, müsaade et.
Dur, bu PK bitsin. Bu PK'yı kaybeden,
Seninle her gün PK atarken bir tane ilahi.
bu PK'yı kaybeden ben götüm diyecek, tamam mı Ali?
Ya bırak zaten sen kazanıyorsun ya. Benim kazanma şansım mı var Allah aşkına ya. Bir de kaybeden diyorsun ya. Onur abi ya.
Bu PK'yı kaybeden diyor. Tövbe yarabbim ya.
Ben senden televizyon ilahisini dinlemek istiyorum.
Ha, televizyonu sen de çok seviyorsun değil mi?
Evet, televizyon ilahisini çok seviyorum.
Dur abi bekle.
Arkadaşlar lütfen, teşekkür ederim, sağ olun.
Televizyon. Televizyon gelsin.
Arkadaşlar hediye atın ne olur. Lütfen hediye atın.
Bana da atın abi, bana da atın. Onur abi kazanmasın bu sefer.
Hediye atın, hediye.
Bana da atın. Bana da atın bana.
Hadi söyle.
Açıyorum.
Söyle.
Açıyorum dur.
Ha Ali, bu arada bir şey söyleyeceğim. Öykü vardı ya, Öykü.
Söyle abi.
Öykü vardı ya.
Evet. Evet.
Öykü artık benim kız arkadaşım. Onun hakkında düzgün konuş, olur mu? Başkan teşekkür ederim başkan. Allah razı olsun. <clears throat> Evet. Yayınımız devam ediyor. <clears throat>
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok.
Ne oldu Ali?
Yok abi bir şey yok ya.
Ha ne oldu? Biz senin sayende tanıştık.
Yok bir şey ya.
Allah razı olsun senden. Senin sayende tanıştık. 3-4 gündür de ben onun evinde kalıyorum yani. Çok iyi oldu vallahi. Allah razı olsun.
Vallahi.
Ha mükemmel ya. Çok sağ ol.
Tamam.
Ne oluyor aslanım? Ne tribe girdin?
Ne oldu Ali?
Bir şey yok abim, tamam hayırlı olsun.
Vallahi Allah razı olsun. İmam nikahımızı sana kıydıracağım ya.
Abim yok ya, ben ne yapacağım?
Sen kıyabilir misin imam nikahını? Ali.
Yok abim ben bilmem.
Bir tane şarkı açıyorum bak bir dakika senin için. Bir dakika.
Tamam aç.
Sevgilim, istersen şahidin olurum senin.
Oğlum gerizekalı, ben Rabia ile birlikte değil miyim? O benim kardeşim yaşında salak.
Bana ne abim, olabilir.
Ayrıca benim kardeşimin gönlünün düştüğü bir kız benim bacımdır bu saatten sonra.
Olabilir.
Öyle şey olur mu?
Ya ne gönlün abim, yok öyle bir şey. Vallahi yok, ben gönlüm falan düşmedi. Sadece benimle dalga geçtik.
Asla öyle bir şey olmaz. Asla öyle bir şey olmaz.
Yok abim ya, benim gönlüm düşmedi ki.
Ah sen beni tanımamışsın. Sen beni tanımamışsın. Ben o öyküyü davulla, zurnayla, gelinlikle, folklor ekibiyle senin evinin önüne getireceğim lan.
Ben de
Sen bana güven.
istemiyorum abi.
Sen bana güven.
İstemiyorum abi.
Sen bana güven.
İstemiyorum ya. İstemiyorum. Vallahi istemiyorum.
Sana çok yalvarmıştım kapında.
İstemiyorum. Kadir abi sağ olasın.
Bu kadınlar böyledir Ali. Ali.
Evet.
Bu kadınlar böyledir. Yapamam sensiz, olamam sensiz. Sağımı keserim, solumu keserim. Sonra bakar kesecek bir şey kalmaz. Keser irtibatı, bakar yoluna. Başkan abi.
Evet.
Başkan abi burada şu anda.
Evet biliyorum. Başkan abim selamlar sana. Selam olsun başkan abime.
Hadi televizyon. Oğlum sen gerizekalı mısın? Şaka yaptım. Öyle şey olur mu? Ben evliyim, evliyim ben.
Yok abi.
Evliyim ben.
Tamam tamam.
Evliyim ben.
Evli misin? Hani evli değildin, sevgiliydiniz.
Herhalde salak. Evliyim ben.
Sevgiliydiniz. Sevgili değil misin?
Ha, evliyim.
Daha evlenmedim.
Başkan.
Daha evlenmedim demiştin.
Ay saçmalama, evliyim. Hadi söyle.
Tamam.
Hadi söyle.